Saygıdeğer kıymetli hemşerilerim, Trabzon'un spor camiasının çok kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, tabii Trabzon bir spor şehri, futbol şehri. Tabii hep futbol ve Trabzonspor görünen yüzü. Trabzonspor bir dünya markası. Ona zaten kimsenin diyeceği laf yok. İnşallah hem Trabzonspor'umuzu hem amatör spor kulüplerimizi inşallah bundan sonra daha iyi şartlarda ve daha iyi yerlerde görmek bizim de boynumuzun borcu. İnşallah o minvalde de gereken bütün destekleri vereceğiz. Tabii Trabzon bir spor şehri. Özellikle amatör spor kulüplerinde hem bireysel sporlarda hem takım sporlarında aslında Trabzon'da çok geniş bir camia var. Tabii bu camianın daha gelişmesi, daha iyi şartlarda gençlerimizin sporla iştigal etmesi, meşgul olması aslında önemli işlerimizden bir tanesi. Tabii Türkiye'nin dört bir tarafında hangi kulübe giderseniz gidin mutlaka bir altmış bir formalı bir tane futbolcu, sporcu mutlaka görürsünüz. O da Trabzon'u temsil etmenin verdiği o kıymetli ve sorumluluk sahibi arkadaşlarımızın Türkiye'nin her tarafında ne kadar cansiperhane sporu ve Trabzon'u temsil ettiklerini gösteren önemli bir göstergedir. Tabii burada aslında konuşacak çok şey var. <clears throat> Tabii biz Yavuz Selim'in etrafında büyüdük. Avni Aker'de gençliğimizin en güzel günleri geçti. Bizim evimiz de Avni Aker'e çok yakın bir yerde, Yeni Mahalle'de yedi yaşından itibaren ta üniversiteyi bitirene kadar orada yaşamıştım. Hatta Trabzonspor maçları cuma pazar günü ise biz cumartesi günü tribüne gidip prova yaptığımız günleri, Faroz'da gelin damat arkasından halay çektiğimiz, tabut taşıdığımız günleri gözümüzün önünde. Tabii bu Trabzon'un kentine sahip çıkması, o Trabzonspor'un ve sporun ne kadar kıymetli bir iş olduğunu ve onun kendisini nasıl temsil ettiğini ve o gücü dünyaya herkese göstermenin Trabzon için ne kadar önemli olduğunu gösteren çok önemli göstergeler bunlar aslında. Tabii biz hayatımızın bir parçası spor. İnşallah bunların Trabzon'un daha gelişmesi, gençlerimizin daha etkin buralarda sporu ve sporu da iştigal olması ama sonucunda bunun da bütün Türkiye'ye, dünyaya yayılması için de neler yapmamız gerektiğini en iyi bilenler de sizlersiniz. İnşallah bu görev ve sorumluluklar bizim biraz daha artmaya arttı tabii ki bu milletvekili sürecimizde. İnşallah bu spordan gelen önemli bir kadromuz var. Ben Trabzonspor'un judo takımındaydım lise yıllarımda. Yılmaz Bey'i zaten tanıyorsunuz. O profesyonel sporculuk yaptı. Mustafa Şen abimiz o Yine tekvandoyla uğraştı zamanında. Meryem de aynı şekilde tekvando, karate ile uğraşan, hatta sporu seven ve sporun içinden gelen çok önemli arkadaşlarımız var. İnşallah bunların daha ciddi bu işleri alması ve amatör sporların ve inşallah daha iyi desteklenmesi ve onlar için ne yapabiliriz? Onu en iyi bilen sizlersiniz. Artık bundan sonra oturacağız, konuşacağız. Gereken neyse onu düzenleyeceğiz, yapacağız. İnanın buralarda öyle çok aman aman destek vermek, yani öyle bizim yaptığımız işlerin yanında bu işleri desteklemek çok küçük şeyler arkadaşlar. Sonuçta hem maddi hem manevi yönden ama bu işlerin takibini de yapmak lazım. O yüzden spor çok önemli. Yani şehrimizin şartları zaten sıkıntılı. İnşallah bu spor ve sporcu yetiştirme konusunda biz görevimize, üzerimize ne düşeni yapacağız. Çünkü bu konuda nasıl bir proje plan hazırlanırsa Sayın Cumhurbaşkanımız zaten bu işleri en iyi bilen, sporun içinden gelen hem futbolcu hem de spordan en iyi anlayan liderlerden bir tanesi. Zaten başka da bir lider yok spordan, futboldan anlayan. O yüzden biz onu hangi projeye getirirsek yeter ki altı düzgün olsun, sağlam olsun, altyapısı olsun. O projeyi her şekilde kabul ettiririz ki, ki bu Trabzon'da oluyorsa zaten onun elinde hiçbir engel kalmaz. Bütün inisiyatifi de bize bırakır. Bizim daha bilerek yaptığımız işlerde olduğu gibi. Tabii sporun yanında Trabzon'da yapılması gereken işler var. Biz tabii Trabzon'dan ayrıldıktan sonra tabii ki spordan biraz uzak kaldık ama gözümüz kulağımız zaten e, Trabzon'da olduğu için özellikle Trabzonspor zaten aklımızda yirmi dört saat mesaimizin bir köşesinde kafamızın duruyor zaten. Ama buradaki gelişmeleri de yakından izliyoruz. Tabii şu anda Yavuz Selim'in yerinde başka bir proje var. Avni Aker farklı bir konsepte büründü. Onun yerine Akyazı Stadımızı yaptık. Yine Fatih'teki, e, Akçaabat'taki Fatih Stadı da farklı bir şekilde değerlendirildi. Ama görüyorum ki şehrimizde gençlerin spora kolaylıkla ulaşabileceği yeni alanların gerekli olduğunu anlatmaya gerek yok. İnşallah bunu üretmek için de mutlaka bir şeyler yapmamız lazım. Bugünden hakikaten e, önemli bir yer için şu an e, Silahlı Kuvvetlerimizi bir görüşmeleri son aşamasına getirdik. İnşallah onu önümüzdeki hafta açıklayacağız. Yani bu sahilde bazı düzenlemeler var. Belki oralarda yeni farklı yerler çıkartabiliriz. İnşallah bununla ilgili yani düşüneceğiz, dertleneceğiz arkadaşlar. Ondan hiç endişeniz olmasın. Hem bir taraftan bu bireysel sporları önemli bir şekilde desteklememiz gerekiyor. Hem de takım sporlarında da ne yapılması gerektiğini, ama siz bize rehber olacaksınız. Siz bize rehberlik yapacaksınız. Çünkü işin içinde olan sizlersiniz. E sonucunda kim kazanacak? Trabzon'da yaşayan gençlerimiz kazanacak. Trabzon kazanacak ve Trabzon'un adını bütün Türkiye, dünyaya yayacağız. E bizim de görevimiz o zaten. Sizler de bizim işimizi kolaylaştıracaksınız zaten. Öbür taraftan gerekli olan maddi, manevi kaynakları da inşallah biz bulmak zorundayız. Tabii ben Uzun süredir e, İstanbul, Trabzon dışında olsam bile buradan hiçbir zaman elimizi ayağımızı koparmadık. Ama tabii biz biraz daha teknik işlerle ilgilendik yıllardır. Özellikle ulaşım konusunda hakikaten orada mütevazı olmama gerek yok. Yaptığımız işleri siz de biliyorsunuz. Biz de onu bir takım ruhuyla yapıyoruz. Yani bizim geniş bir takımımız var. Hep başarı ekip işidir dedik. O yüzden hep ekip halinde, takım halinde bu işlerin üstesinden geliyoruz. Ee, takımın, ekibin içinde de Trabzonlar ağırlıklı bir miktarda. Onlar da hepsi de Trabzon'dan anlıyorlar zaten. Trabzonspor'dan anlıyorlar, futboldan, spordan da anlıyorlar. İnşallah biz destek vereceğimiz konularda çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Tabii Trabzon'da sporun dışında dediğim gibi Trabzon'un yaşam kalitesini yükseltmek, burada yaşayan insanların hayatını kolaylaştırmak ve şehrimizi daha gözde, daha güzide ve bir cazibe merkezi haline dönüştürmek için de hem Ulaştırma Bakanlığı ve bundan sonra artık bütün sektörlerde, diğer bakanlığı da ilgilendiren konularda şehrimiz için de çok önemli projelerimiz var. Biraz da onlardan size biraz e, bahsederek konuşmamı bitireceğim inşallah. Tabii çarşamba günü biliyorsunuz Zigana Tünelimizi açtık. Hakikaten yani dünyanın en büyük mühendislik projelerinden bir tanesi. on dört buçuk kilometre uzunluğunda Avrupa'nın en uzun tüneli. Tabii eski Zigana Tüneli'ni biliyorsunuz. Yani iki gün önceki eski Zigana Tüneli ta bin sekiz yüz metre yükseklikte sadece bin yedi yüz metre ve tek tüp tüneldi. E bugüne geldiğimizde çift tüp tünel tam on dört buçuk kilometre uzunluğunda, işte eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki farkı gösteren çok önemli bir göstergedir. Biliyorsunuz yıllardır bir Bolu Dağı Tüneli konuşulurdu. O tünelin uzunluğu sadece üç kilometreydi ve on yedi yıl sürdü. Şimdi on dört buçuk kilometre uzunluğundaki tünel Allah'a şükürler olsun ki beş yılda bitti. Memleketimize kazandırdık. İnşallah bu projelerle birlikte şehrimiz daha da gelişecek. Şehrimizde istihdam alanları üretilecek, yatırımcılar daha hızlı gelecek. Burası bir cazibe merkezi olacak. Bununla birlikte yine Güney Çevre Yolu gelişen, büyüyen Trabzon'un önünü açacak çok önemli bir proje. İnşallah onu da tamamladığımız zaman etaplar halinde sahil yolundaki bu şehirler arası ve uluslararası trafiğin, şehir içi trafiğin birbirinden ayrılması e, kolaylaşacak ve şehrimizdeki biraz daha trafik açısından rahat bir şehir olacak. Yine aynı şekilde pandemiden sonra şehrimizde önemli derecede bir turizmde çok büyük gelişmeler var. İnşallah bunu daha planlı ve hizmetin kalitesinden ödün vermeden geliştirmek için de önemli planlamalarımız var. Bunların bir parçası da Trabzon Havalimanı. Trabzon tesislerine, Trabzonspor tesislerine dokunmadan Trabzon tesislerinin hemen yan tarafında mevcut havalimanının kuzeyinde denize dolgu üç milyon metrekarelik bir alanla inşallah Trabzon'a yakışır. Trabzon'u dünyanın en iyi, en özgün havalimanlarından birini tanıştıracağız. Rize, Artvin ve Ordu Giresun havalimanlarından sonra bunun daha iyini, daha özelini inşallah Trabzon'a yapacağız ve Trabzon'un hizmetine sunacağız inşallah.
Ve bu yapıldıktan sonra da mevcut şu andaki Trabzon Havalimanı da yine Trabzon'a çok özel bir projeyle bir sosyal yaşam, bir kentsel yaşam alanı olarak kazandıracağız. İnşallah bunlar devam edecek. Hiç endişeniz olmasın. Yani Türkiye çok iyi yolda gidiyor. Trabzon'da iyi yolda gidiyor. Yani biz bu kadar yıllarda kazandığımız ve bu şehirde büyüyerek bu şehrin enerjisi almış bir kardeşiniz olarak inşallah Trabzon için çok özel projelerimiz ve planlamalarımız var. Bu planlamaları nasıl bugüne kadar başarılı bir şekilde seksen bir vilayetimize yaptıysak Trabzon'da da en iyisini yapmak için bu yola girdik arkadaşlar. İnşallah sizin bizlere vereceğiniz destekle hem spor camiasında yapacağımız güzel işler, hem diğer sağlıkta, ulaşımda, çevre şehirlikte şehrimizin geliştirilmesi konusunda inşallah sizin desteğiniz bize çok önemli. O vereceğiniz destekten alacağımız güçle çok daha fazlasını Trabzon'a vermek için de elimizden geleni yapacağız ve yirmi dört saat bu işlerin peşinde koşacağız. Gerek Trabzon'da olsun, gerek Ankara'da olsun bir araya geleceğiz, konuşacağız. Amatör sporlar için bu gereklidir. Burada bu sahayı yapmamız gerekir. Burada şu maddi yönden sıkıntılarımız var diyeceksiniz. Biz de onları çözmek için kapı kapı dolaşacağız ve kopara kopara hepsini alacağız. Ayrıca diğer sektörlerde de dediğim gibi zaten onlar bizim işimiz. Siz onları hiç düşünmeyin. İnşallah hep birlikte bunların üstesinden geleceğiz. Ama dediğim gibi on dört Mayıs hakikaten hem bizim camialarımız, hem bizim bu özel işlerimiz, hem de Türkiye'mizin geleceği için Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli seçimi arkadaşlar. Maalesef karşımızda Türkiye'yi karıştırmaya talip olmuş bir e, birleşme var. Yedili masa. Maalesef biz bugün bakın projeler konuşuyoruz. Güney Çevre Yolu diyoruz, Zigana Tüneli diyoruz. Ama Allah göstermesin, biz terörle boğuşturdular bizi. Sırf bu işlerle uygulanmayalım diye. Hayatımızın, vatandaşımızın yaşam konforlu artıcı işlerle uğraşmayalım diye bizi terör belasına bulaştırdılar ve yıllarca çok çektik. Çok şehitler verdik. Paralarımızı çaldılar, gençlerimizi çaldılar, zamanımızı çaldılar. Türkiye'nin bir daha bedel ödemeye tahammülü yoktur arkadaşlar. Ona inşallah ön önce Trabzonlar fırsat vermeyecektir. Diğer konular bizim işimiz. Ondan sonra da vereceğiniz güçlü destekten sonra da bizden hesap soracaksınız. Şunu niye yaptınız, bunu niye yapmadınız diyeceksiniz. Biz de niye yapmadığımızı, niye yapamadığınızı ve niye yaptığımızı sizlere açık açık anlatacağız ve beraber yöneteceğiz. Bugünkü katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah daha güzel günlerde beraber olarak çok daha spor camiasının, amatör spor kulüplerinin, Trabzon'un, Trabzonspor'un gelişmesi yönünde çok daha güzel günlerde beraber olmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.